Cumhurbaşkanı Erdoğan özellikle son dönemde sosyal medyada artan Atatürk düşmanlığına tepki gösterdi. Bu paylaşımların amacının toplumsal fay hatlarını derinleştirmek olduğunun uyarısını yaptı. Atatürk'ün en büyük ve kalıcı eserinin hepimizin ortak çatısı Türkiye Cumhuriyeti olduğunu bildirdi.
Medya, sosyal medya ve siyasette Atatürk maskesi takarak bu millete ve milletin değerlerine düşmanlık edenlere nasıl karşıysak, İstiklal Harbimizi zafere ulaştırarak milletimizin önünde yeni bir yol açan Gazi Mustafa Kemal'e yönelik hakaretamiz ifadelere aynı şekilde karşıyız.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'e yönelik 10 Kasım öncesinde sosyal medyada artan olumsuz söylemlere tepki gösterdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Atatürk'e hakarete karşıyız dedi.
Son dönemde milli günlerimizle ilgili yıkıcı, yıpratıcı, toplumsal fay hatlarını kaşıyan tartışmaların gündeme taşınmak istendiğini görüyoruz. Güya Cumhuriyetimizi yüceltmek adına şanlı tarihimizi yok sayanlar ile 102 yıllık Cumhuriyet tecrübesini önemsizleştirmeye çalışanlar aynı amaca hizmet ediyorlar.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Atatürk Kültür, Dil ve Tarih Yüksek Kurumu'nda düzenlenen anma töreninde konuştu. Atatürk'e hedef alan paylaşımların toplumsal fay hatlarını derinleştirdiği uyarısında bulundu.
Sosyal medyanın köpürttüğü, toplumsal gerilimden beslenen siyasetçilerin de büyüttüğü bu cepheleşmenin en büyük mağduru ise bizatihi Gazi Mustafa Kemal olmakta, Atatürk'ün hatırası ve eserleri olmaktadır.
Atatürk'ün bugün süren tartışmalara bir asır önceden cevap verdiğini söyledi Cumhurbaşkanı.
Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Atatürk en büyük ve en kalıcı eserinin hepimizin ortak çatısı olan Türkiye Cumhuriyeti olduğunu bu ifadesiyle 100 sene önce ilan etmiştir.